Neredeyiz Melis Hanım?
Beylikdüzü. Sen şey yap.
Sevgimiz. Ama o zaman nasıl Gündüzü sevdim, güneşi battı. Kara kedi gireceğine aramıza. Seni şöyle alalım, otur yakınımıza. Burun kaşıkları benimki geliyor. Usul usul yamuk. Ben anladım seni, yorma kendini. Sattın aşkını, yok iadesi. Anladım seni, ettin ziyan bizi. Kalır ihalesi bana bu ihanetin. Gülü sevdim, dikeni battı. Gündüzü sevdim, güneşi battı. Tam dedim oldu, o benim ilacım. Nasıl oldu da da hastalandım. Oh, bir harf hak etmedin, sana roman yazdım. Yok, artık sana ne selam ne sabah. Ben anladım seni, yorma kendini. Sattın aşkını, yok iadesi. Anladım seni, ettin ziyan bizi. Kalır ihalesi bana bu ihanet. Ben anladım seni, yorma kendini. Sattın aşkını, yok iadesi. Anladım seni, ettin ziyan bizi. Kalır ihalesi bana bu ihanetin.
Başta Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını ve bağımsızlık yolunda destan yazan tüm kahramanlarımızı saygı ve minnetle anıyoruz. Zaferimizin yıl dönümü otuz Ağustos Zafer Bayramımız bir kez daha kutlu olsun efendim.
Bir sebep ver bana aşkım, Yalnız senin için açtım o yolları ama kaçtım. Sen benden hep umrumda değil artık. Çektim yeterince sancı, daha kalmadı şarkı derdime iyi gelecek. İkimiz de biliyorduk biz diye bir şey yok ama deniyorduk hep inadına her şey. Zor, çok zor, bu nasıl bir bela. Yine çıkardım yola seni bulmaya. Olsam bile dünyanın öteki ucunda. Verselerdi bana bir ömür daha belki beni severdi tanıdıkça. Ölümüne sevenler inatla kaybederler. Yapış yapış sevenler mesafeler girince nedense vazgeçerler.
Anladınız mı hangi şarkı oldu? Peki önce benimle söyler misiniz?
Kara kedi gireceğine aramıza.
Daha yüksek. Günün en güzeli sen, güzeliz iki deli. Hazır mıyız? Bilen herkes bana eşlik edebilir mi lütfen?
Kara kedi gireceğine aramıza, seni şöyle alalım otur yakınımıza. Tüm gereksiz arızalar gitti gideli, günün en güzeli sen, güzeliz iki deli. Olsun varsın seveni çok. Bu aralar içimde bir yangın var. Hem yorgunum biraz da sustum. Sabah olmaz gönülden sancım var. Hem dargınım biraz da kırgın. Ne oldu ruhum durmaz. Gözüm görse gönlüm bilmez. Her ayrılık bir başlangıç. Bu gidişle sonu olmaz. Gel oldu ruhum duymaz. Gözüm görse gönlüm bilmez. Her ayrılık bir başlangıç. Bu gidişle sonu olmaz.
Nerelerdeydin sen ben neden? Nasıl da kaçmışım gözümden. Buldum ya bir daha kaybetmem gel. Dans edelim güzelimle. Senle benle konuşalım artık. Adını bir koyalım mı bu aşkın? Ne bu nazı ne bu şımarık tavrın, sökmez bana yandın. Işıkları benim gibi geliyor. Usul usul yanıma yanaşıyor. Oyna benle hissettim haydi. Oyna izlesin tüm ahali. Işıkları benim gibi geliyor. Usul usul yanıma yanaşıyor. Oyna benle hissettim haydi. Oyna izlesin tüm ahali. Nerelerdeydin sen ben neden? Nasıl da kaçmışım gözümden. Buldum ya bir daha kaybetmem gel. Dans edelim güzelimle. Senli benli konuşalım artık. Adını bir koyalım mı bu aşkın? Derin korkum arzum hepsi sende gizli, silinmez izleri. Ne öyle oldu bir düşman, bu ne biçim bir düş. Ah hikaye son hep hüsran, hep hüsran. Belki de seni hiç bulamasaydım daha iyi olabilirdi. Ama ne
Hadi beraber hep birlikte.
Yüzümde var gibi bir kaygı, bilemeyecek şey yapma. De ki bana yok sen öyle sanma. Ne olur çıkarma beni bak zor.
Gözlerim bir arıyor. Üzgünüm seni her gördüğümde paranoyalarım geri geliyor. Gözlerim seni arıyor. Gözlerim bir arıyor.
Geldiniz bir kez daha.
İyi akşamlar Beylikdüzü. Ne güzel çocuklar bunlar ya. Bugünün enerjisi çok güzel. Sizin de enerjiniz çok temiz, yalın. Çok teşekkür ediyorum. Bugün sizi burada ağırlamaktan çok mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum ama sizi kıskandım. Çocuklar sizi çok seviyor. Sizi kıskandım. Çocuklar benim kırmızı çizgim. Beylikdüzü'nde her yaptığımız işte mutlaka mutlaka çocuk temasına değiniyoruz. Çocuk az önce Melis o kadar güzel söyledi ki bugün bu ülkenin geleceği, eğer bu ülkenin geleceğini kurtarmak istiyorsak çocuklara yatırım yapmak zorundayız. Az önce beslenme saatinden bahsetti. Çok teşekkür ediyorum. Beslenme saati bizim tek bir gün bile aksatmadan yapmaya devam ettiğimiz işlerden bir tanesi. Biz Melis'e bu güzel enerjisi için çok teşekkür ediyoruz. İleride ben dünya starı olabileceğine yürekten inanıyorum senin. Çocuğun kalbine girmek kolay değil. Gençlerin kalbine girmek kolay değil. Küçük yaşlardan beri babasını da sahne arkasında tanıdım. Muazzam bir babası da var. Ona da kocaman bir alkış isteyeyim. Melis istememiş olabilir ama Melis ablanızı yetiştiren çok güzel bir ailesi var. İnşallah yolun, bahtın açık olur Melis. Bugün seni burada ağırlamaktan çok mutlu olduk. Çok seviyoruz değil mi Melis'i? Muhteşemsiniz. Çekiliriz. Sonra. Tamam, fotoğraf çekileceğiz. Birazdan aranıza gireceğim. Seni hatırladım. Görüyorsun değil mi Melis? Ben, ben de fena değilim herhalde. Çocukların kalbine girme konusunda biz daha fazla ara vermeyelim. Sanata fazla ara verilmez. Melis'in enerjisi ve o güzel duruşuyla Beylikdüzü'nde olmasından dolayı çok mutlu olduk. Sana çok güzel bir Beylikdüzü hatırası bırakacağız. Evet.
Sevgili başkanım, bir de şöyle şu telefonla siz bir selfie yaparsınız. Arkada sevgili konuklarımız, sevgili Melis Fis ve sizlerle beraber şöyle bir selfie yapılsın. Eller yukarıda olsun mu? Şöyle bir kaldıralım bakalım elleri. Beylikdüzü'nün enerji muhteşem bu akşam. Sevgili Melis Fis sahnede bizlerle beraber. Sayın Başkanımız harika bir selfie çekti şu anda. İşte bu gece böyle ölümsüzleşti. Şahanesiniz. Sevgili Melis Fis'e plaketimiz ve çiçeğimiz takdim edildi. Beylikdüzü Belediye Başkanı.
Hep beraberiz. Tüm çiçekler bir de yalan, yalan. Saf bir sevgimiz yalan. Ayıramaz bizi hiç kimse yalan, yalan. Ölene dek beraberiz. Çoktan dedi ki kafamı yakala dedim çıkacağım. Yürüyorum yine yalnız o manidar sokakta. Aşk olsun sana beni bırakıp gittin. Bir alo desen her şey düzelirdi. Başkasına değil yalnız senin. Eller kimler kimler istedi de elimden gelmedi seni bir görünce. Bile bile uğraşma benimle, kalmadı şansın istesen de. Kimler kimler istedi de kim bilir o sırada benimki nerede. Sana fazla diyecek sözüm yok. Var mı seni benden çok sevecek, bütün nazını çekecek, gece gündüz bekleyecek seni telefonla açılma. Ara bul, ara bul, benim gibi seni hadi durma, ara bul. Tam kolum sana, yar çıkmaz benden başka. Yat, kalk, dua et sen bana yat, kalk, dua et sen bana çat. Bir nefesin mi tutarsa tat, kalmaz hayatımda. Yat, kalk, dua et sen bana yat, kalk, dua et sen bana çat. Bir nefesin mi tutarsa tat, kalmaz hayatımda.
Nasıl olur da
Makinelerimizi hazırlayalım. Makineleri hemen hazırlayalım. Makineler hazır hale gelsin. Makineler beraber misiniz? İkiniz misiniz? Tamam. Makine nasıl mı? Güzel.